Evet arkadaşlar, OYUN DAĞI Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size bugün şifreli kapı yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Bazı örneklere iki tane örnek yaptım burada. Hepsi çalışıyor. Arkadaşlar bunun şifresi buydu galiba. Aynen bu olması gerek. Aynen arkadaşlar, bu açılıyor kapımız gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size yapılışını göstereceğim. Hemen şuraya bir tane daha dikelim şundan. Arkadaşlar kanalımızı yeni açtık. Yeni açtığımız için bazı şeylerimiz eksik olabilir. Yanlış hatalar yapabiliriz. Siz onları affediniz lütfen. Arkadaşlar bir arkadaşım vardı. O gelecekti ama bugün gelemedi. Önümüzdeki bölümlerde kesin gelecektir. Arkadaşlar like ve yorum atmayı, like ve abone olmayı unutmayınız. Pardon, özür dilerim. Bu bizim için çok önemli. Arkadaşlar şimdi şuradan şifreyi belirleyelim. Mesela arkadaşlar ya her türlü oluyor da 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapalım şifreyi. Ama böyle istedim ya. Öteki türlü yaptıklarım var, onlar da aynı. Zaten bunun mantığını anlarsanız ötekileri de anlarsınız. Evet. Şöyle ben bir time set çekeyim. Pardon. Arkadaşlar videoda yaptığım hatalar olursa yorumlara lütfen yazınız. Ona göre hatalarımı fark edeyim. Yoksa hep hata yapabilirim. Fark edeyim yani. Arkadaşlar çok basittir bu aslında. Arkadaşlar şuraya çok önemli bakın. Arkadaşlar bunu koyuyoruz bak kapıdan önce. Bunun arkasında bir tane kızıltaş meşalesi koyuyoruz hemen. Ondan sonra şuraya kapatalım. Şunu kapımızı koyalım. Tamam arkadaşlar, bu kadar bitmiştir. Çok basit arkadaşlar. Şimdi şifremizi yazalım. 4, 5, 6 ve kapımız açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar başka şifre deneyelim. Bakalım açılacak mı? Bakın açılmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer başka videoda görüşürüz.